Ben Ecem Kumsal Başyurt, İzmir'den geliyorum. Ee, gitmeden önce altmışıncı yıl Anadolu Lisesi'nde okuyordum, dokuzuncu sınıftım. Gittiğim e, grupta zaten diğer exchange'lerin arasında en küçükleri bendim. dokuzuncu sınıftım, onuncu sınıfı orada okudum. Ee, bir gün sınıfımıza hocamız geldi, böyle böyle dedi, bir sınav olacaksınız. Hani isterseniz yurt dışına gidebilirsiniz dedi. Ben de böyle hadi gidelim diye hani öylesine girdim. Zaten çok düşünmüyordum gitmeyi ama girdim ve sonra kazandınız dediler. Görüştük. Ailemin de kafasına yattı. Bayağı ikna ediciler <laughs> zaten o konuda. Ve gitmeye karar verdim. Sonra işte oryantasyona girdik. Orada bayağı zaten zorlu bir süreç <laughs> geçirdik. Bayağı burada askeri kamp gibi. Bayağı yani zorlu süreç geçirdik. Sonra e, uçağa bindik. Gidiyorum. Artık beş saat İstanbul'da bekledim. İzmir'den İstanbul'a gittim. Önce beş saat İstanbul'da bekledim. Sonra Amsterdam'a gittim. Hollanda'ya. Orada da bayağı bir dolaştım. Gene bir beş saat daha. Ee, en son böyle hani pasaportumu verdim, geçeceğim, uçağa bineceğim sadece. Şey dediler bana, hani bir soru sormak istedim sadece, dedim hani Amerika değil mi diye sordum böyle. Hayır, Çin'e gidiyor dediler ve ben oradan çıkmaya çalıştım. Yani uçağın o hani giriş tüneli var ya, ben oradan çıkmaya <laughs> çalıştım. Ve sonra dediler ki tamam şaka şaka falan dediler. Sonra öyle bir bindim uçağa gittim. Uçakta da Arap şeyhinin yanında oturdum galiba. Böyle kapalı şeyler vardı. Bayağı enteresan bir uçuş gerçekleştirdim yani. Ama bayağı korktum. Yani uçağa bindikten sonra diyorsunuz ki Allah Allah ya ben niye buna karar verdim yani böyle bir şeye gidiyorum tek başıma. Korkmuştum ama sonra aile beni böyle süslerle falan karşıladı. Böyle kumsal diye yazmışlar. Böyle on beş kişi karşıladılar beni bütün ailesiyle. Hani direkt zaten kendi aileniz gibi hissediyorsunuz. Ben onlar, e, hani ben gitmeden önce bir ay falan onlarla zaten konuşmuştum. Artık iyice tanışmıştık. Hani gittiğimde kendi ailemin yanına gidiyormuşum gibi hissettim. Problem yoktu yani.